Kur'an-ı Kerim'le bizleri hemhal eyle ya Rab. Ya Rabbi bizlerin gününü mübarek eyle. Bütün ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kısa bir duayla okunan Kur'an-ı Kerimleri sen kabul eyle. Ya Rabbi peygamber dostu, atamız, ecdadımız, senin sevgili kulun Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin makamından, huzurundan yalvarıyoruz. Onun diliyle, onun lisanıyla yalvarıyoruz. Onun kalbi duygularını vesile ederek sana yalvarıyoruz. Allah'ım bizlere affeyle. Kur'an-ı Kerim'i okunan Yasin-i Şerifleri kabul eyle. Süre-i Celileleri kabul eyle. Başta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Tüm ümmeti Muhammed'in ruhlarını şad eyle. Kur'an-ı Kerim'i kendilerine şefaat eyle. Ya Rabbi geride kalanlara hayırlı ömürler ve hayırlı afiyetler ihsan eyle. Allah'ım bizlerin de imanlarını kamil eyle. İmanlarını yoldaş eyle. Son nefeste imanla göçmeyi nasip eyle. Ya Rabbi hastalar var, hayırlı şifalar. Dertlere devalar, borçlara kolaylıklar ihsan eyle. Allah'ım ızdırap duyduğumuz aile yuvalarımızı mahfuz eyle. Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i Resulullah'la tenvir eyle. Eşler arasındaki çekişmeyi, kavgayı peygamber ahlakıyla tedavi eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle. Allah'ım nesillerimizi, çocuklarımızın zihinlerini maddi ve manevi Kur'an-ı Kerim'le tamir eyle ya Rab. Peygamber ahlakıyla tenvir eyle. Ömürlerini bereketli eyle. Maddi ve manevi imtihanlara giriyorlar. Allah'ım imtihanlardan başarı eyle. Neslimizi, çocuklarımızı iki cihanda aziz eyle. Anne babalarına hayırlı evlat eyle. Vatanlarına hayırlı evlat eyle. Dualarımızı kabul eyle. Şu cennet yurdumuzu afat-ı araziyeden, bahriyeden, semaviyeden hıfzül emin eyle. Asker ve polisimizi karada, havada, denizde, her zaman her yerde mensur ve muzaffer kıl ya Rab.